Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugün sizler için K F C çıtır tavuk yapıyorum. Bunun için tavuk göğsü etine ihtiyacımız var. Dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben bu sefer böyle kuşbaşı şeklinde yaptırdım. Jülyen şeklinde de çok güzel oluyor. Jülyen şeklinde doğrayabilirsiniz siz. Öncelikle tavuk etimizin marinasyonuyla başlıyorum. Marinasyonda herkes istediği baharatı kullanabilir. Bu bağlamda ben azıcık kekik, ben kekiği her zaman çok yakıştırıyorum. Yarım çay kaşığı kadar, çok fazla değil. Toz biberiniz varsa siz toz biber kullanabilirsiniz. Bende pul biber var. Pul biberi kullanıyorum. Bunu da dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. O da bir tatlı kaşığına yakın kullandım. Karabiber tavuğun olmazsa olmazı. Karabiberi de siz dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Aşağı yukarı yarım çay kaşığından fazla karabiber kullanıyorum ben. Ve tabii ki de tuz. Tuz oranını da herkes kendine göre ayarlayabilir. Ben de ölçmeden yapıyorum. Bir çay kaşığından biraz fazla da tuz kullandım. Tuzu siz de tuz tüketme durumunuza göre tuz ilavesi yapıp veyahut da tuz kullanımını tamamen de bırakabilirsiniz. Geldik en önemlisine, ketçap. Ne kadar derseniz iki iki buçuk yemek kaşığı kadar ketçap. Bunu elinizle de karıştırabilirsiniz. Ben kaşıkla karıştırıyorum. Durumuna bakıp biraz daha ketçap ilave edebilirim. Siz de verdiği renge göre kendiniz ne kadar kullanacağınızı da ölçmüş olursunuz. Bir parça daha atmak istiyorum ben ketçap. Bir kaşık daha, toplamda üç yemek kaşığı kadar ketçap kullandım. Tavukların bu baharatları içine alabilmesi için bir miktar baharatlarla birlikte dinlendirmemiz iyi olur. Mümkünse sabahtan hazırlayıp öğlen yemeğinde yapabilirsiniz. Öğleden sonra hazırlayıp akşama tüketebilirsiniz. O size kalmış. Bir yarım saat, bir saat dinlenmesi normalde yeterli olabilir. Ama tavuklar marinasyonda ne kadar beklerse lezzeti o kadar farklılaşıyor. Şimdi ben marine ettiğim tavukların üzerini streç filmle kapatıyorum. Tabii siz kapaklı bir kap kullanabilirsiniz. Hemen dolaba atıp dinlenmeye bırakıyorum. Tavukları pişirme zamanı geldiğinde tekrar geliyorum. Evet, K F C çıtır tavuk yapıyorum. İki tane kabım var, derin kap. Bunları kenara alıyorum. Kuşbaşı doğranmış tavuk parçalarını marine etmiştik. Bu kenarda beklerken iki tabağımızı tekrar alıyorum. Önce ikişer kaşık un ilavesi yapıyorum. Dolu dolu ikişer kaşık.
Mavi tabağa iki kaşık un, beyaz tabağa üç kaşık un ilavesi yaptım. Her bir tabağa birer kaşık da nişasta ilavesi yapıyorum. O da dolu dolu bir kaşık. Bu da yeterli. Buna bir kaşıktan birazcık fazla nişasta ilavesi yaptım. Çünkü unu fazla. Bir buçuk kaşık nişasta, üç kaşık un. Şimdi her birine tuz ilavesi yapıyorum. Yarım çay kaşığı bu tabağa, yarım çay kaşığı kadar da beyaz tabağa tuz ilavesi yaptım. Tuz ve baharatları herkes kendi istediği gibi yapabilir. İstediği miktarda atabilir, istediği çeşitlikte yapabilir. Karabiber atıyorum. Karabiber her zaman tavuğa çok yakıştırıyorum ben. Yarımşar çay kaşığı da karabiber ilavesi yaptım. Kırmızı toz biberim olmadığı için ben kırmızı pul biber kullanıyorum. Çok fazla olmasına gerek yoktur. Şöyle bir karıştırıyorum. Siz dediğim gibi dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben buna bir miktar daha pul biberi ilave ediyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı pul biberi. Beyaz tabağa bir buçuk tatlı kaşığı pul biberi ilavesi yaptım. Mavi tabağa sirke ilavesi yapıyorum. iki yemek kaşığı kadar sirke ilavesi yeterli. Şöyle iki yüz miligramlık bardağım var. Ölçülü olması için bardakla ölçüyorum. Kıvamına göre göz kararı bile yapabiliriz. Biraz su ilavesi yapıyorum. İyice karıştırıyorum. Bir çırpıcı yardımıyla da karıştırabilirsiniz. Suyu kontrollü bir şekilde ilave etmemiz gerekiyor. Çok katı olmayan bir sıvı elde etmemiz gerekiyor. Güzelce unlarını da içerisine alıyorum. Bir miktar daha su ilavesi yapıyorum. Elinizdeki tavuk miktarına göre bu karışımı çoğaltabilirsiniz. Bir miktar daha su. Çok katı olmayan, su gibi de olmayacak tabii. Çok da katı olmayacak bir sıvı. Tavuklarımızı içine bıraktığımız zaman harcı üzerine bırakması gerekiyor. Çok kontrollü ekliyorum suyu. Çünkü çok cıvık olmasını da istemiyorum. Bu çok güzel K F C tavukları. Tabii ki biz evde yaptığımız zaman arkadaşlar yüzde yüz aynısı mutlaka ki olmuyor. Ama en yakın tadı yakalamaya çalışıyoruz. Daha önce yoğurtla marine etmiştim. O da güzel oldu. O da ayrı bir çeşit. Ama aynısı değildi tabii. Evet, bu kadar yeterli bu. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Bir bardak sudan iki yemek kaşığı kadar arttı. Daha onu da bıraksam içine çok cıvık olacaktı. Onun için kalan suyu katmadım. Tavuklarımı alıyorum. Çabuk, besleyici ve lezzetli bir yemek. Mavi tabağımıza Şöyle bir çay kaşığı kadar da kabartma tozu ilave ediyorum. Ben bunu unutmuştum. Tekrar güzelce karıştırıyorum kabartma tozunu da. Kabartma tozunun etkisiyle hafif bir köpürme belirtisi oldu. Hemen unun içerisine bırakıyorum. Tavuk etlerinin üzerine boca ediyorum. Hiç işi uzatmaya gerek yoktur. Zaten çabuk yemek yapmaya çalışıyoruz. Bir de o tabağa bu tabağa uğraşmayalım, değil mi? Güzelce şöyle bir hepsini bu hamura buluyorum. Bakalım ketçaplısı nasıl olacak. Ben bu tarifleri çok araştırıyorum arkadaşlar. Çok benzetmeye çalışıyorum. Çok da güzel lezzetler yakalıyorum. Denemekte fayda var. Ben bunu ilk defa yapıyorum. İlk defa yapıyorum ama güzel olursa paylaşıyorum. Hoşuma gitmezse hiç paylaşmıyorum. Onun için umalım da güzel olsun. Evet, bunları güzelce sosa buladım. Siz kolay olması açısından tavuk etlerini jülyen doğrayabilirsiniz. Jülyen de çok güzel oluyor. Bu tarifi yapmadım ama benzer tarifleri yapmıştım. Bu tarifin de K F C'nin çok benzeri olduğu söyleniyor. Bakalım, deniyorum ben de. Gerçekten K F C'ye benzeyecek mi? Çok merak ediyorum. Şimdi hemen ocağımın yanına geçiyorum. Bol yağ olması gerekiyor. Bol yağ olması için de küçük kap kullanmakta fayda var diye düşünerek küçük kap kullanıyorum. Altını yakıyorum. Yağım ısınırken ben de tavuklarımı çıkaracağım. Derin kaba şöyle fazla yağını alabilmesi için peçete yaydım. Bunu da yanıma alıyorum. Yağım ısınırken ben de tavukları una bulamaya devam ediyorum. Isınmış mı şöyle bir test etmek istiyorum. Şöyle tavuk parçalarına bakarsanız yer yer çatlamalar ve kabartılar var. Kabartma tozu olduğu için bu çatlaklar aynı dışarıdan aldığımız tavuklar gibi kabaracak. Şimdi ilk deneme parçasını atıyorum yağa. Henüz tam ısınmamış. Biraz daha ısınmasını bekliyorum. Şimdi diğer unladığım tavukları da tek tek kızgın yağın içerisine bırakıyorum. Tavukları bu şekilde jülyen doğrarsak çok daha kolay olacak. Benim aşağı yukarı sekiz yüz gram tavuk eti var. Bu un karışımı sekiz yüz grama az gelecek büyük bir ihtimalle. İlave yapacağım. Siz de hazırlayacağınız tavuk miktarına göre un miktarını artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Evet, kızarmaya başlayan tavuklar yukarıya doğru çıkıyor. Maşam yardımıyla şöyle biraz alt üst edeceğim. Fazla tavuk atmıyorum. Serbest kızarmasını istiyorum. Pembeleştiği zaman çıkartacağım. Oo, gayet güzel gözüküyor. Bu K F C'ler, diğer çıtır tavuklar, evde yapılanlar kesinlikle dışarıdakiyle yüzde yüz aynı olmaz arkadaşlar. Çünkü bizim evimizdeki ocağımız sanayi ocağı değil, yeterince ısıya ulaşmayabilir. Onun için değişik faktörler var. O faktörleri göz önünde bulundurmamız gerekir. Biraz daha pembeleşmesini istiyorum. Yalnız gayet çıtır oldu.
Bu kadar yeterli. Yanmaması için altını ben kısıyorum. Çünkü kontrol etmem biraz zor olacağa benziyor. Siz de aynı şekilde kontrol edebileceğiniz ısıda çalışmanızı öneriyorum ben. Bunu da biraz açarak, ocağın altını biraz kısarak dengelemeye çalışıyorum. Piştiğine kanaat getirdiğimi hemen peçete serdiğim tabağıma alıyorum. Toz biberimiz olsaydı atsaydık rengi kırmızı olacaktı. Toz biberimiz olmadığı için gördüğünüz gibi rengi hafif beyaz olsun. Önemli olan o lezzeti yakalamak. Bakalım lezzetini yakalayabilecek miyim? Çıtırı yerinde. Gayet çıtır. Tavam boşaldı. Boşalan tavamı tekrar fazla unlarını sirkeleyerek tavukları tavama alıyorum.
Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum.
Gördüğünüz gibi minicik bir tencerede bile çok çabuk pişiyor. Bu kadar yeterli. Kontrol edebilmek adına altını ara sıra kısıyorum. Siz de bunu denerseniz kesinlikle bu yöntemi uygulayın. Yoksa tavuklar yanar. Çok sıcak kızgın yağ. Ve ben dayanamayıp hemen bir tanesinin tadına bakıyorum. Hmm, hmm. Kesinlikle çok güzel oluyor. Çok çıtır ve lezzetli. Yoğurt marinesiyle de yaptığım güzeldi ama tamamen farklı bunlar. Tabiatı, tadı, çıtırlığı kesinlikle çok farklı. Tekrar fazla unlarını sirkeleyerek tavama alıyorum. Bu arada tavamın altını açıyorum. Ben şimdi kamerayı kapatıyorum. Çok fazla uzun olmaması adına şimdiden şuna bakar mısınız? Mis mis. Tabağımı hazırladım. K F C çıtır tavuk tarifi arıyorsanız tarif burada arkadaşlar. Kesinlikle başka tarif aramanıza gerek yok. Maceraya gerek yok. Bu tarifi deneyin. Çok memnun kalacağınızı tahmin ediyorum. Kendime şöyle bir tabak hazırladım. Olay bu. Hemen tadına bakıyorum. Muhteşem. Kesinlikle başka bir tarif aramanıza hiç gerek yoktur. Çok güzel bir tarif. Bu tariften şaşmayın derim ben.
Bugün de bu kadardı. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.